Hadi çık göreyim.
Kamil ya.
Hadi tuvaletten bir çık göreyim.
Tuvaletteyim arkadaşım, rahat bırakır mısın?
Efendim bu gecelik. Aman. Hadi bir çık göreyim şimdi. Cominho Costa Rica. Aman aman. Ben küçük lokma değilim ah.
Şaka mısın?
Şaka değil gerçek. Teşekkürler. Konser biletinin parasını alayım lütfen.
Beni rahatsız eden sensin. Tuvaletteyim, anlıyor musun?
Para alabilir miyim? Para alabilir miyim?
Mikrofonsuz da söyleyebilirsin.
Paramı alabilir miyim?
Mikrofonsuz da söyleyebilirsin.
Paramı alabilir miyim?
Mikrofonsuz da söyleyebilirsin.
Paramı alayım mı?
Mikrofonsuz da söyleyebilirsin.
Okuluma gelin.
Senden rica ettim.
Tamam.
Senden rica ettim. Rica ettim. Çıkartır mısın dedim.
Paramı alayım mı?
Çıkartır mısın dedim Tuncay.
Paramı alabilir miyim? Konser verdim ya.
Burada önemli olan Tuncay'ın ne düşündüğü. Evet. Bu haber sadece bizde olacak. Gördünüz.
Götüreceğim bunu.
Sadece Bahadır Derici farkıyla. Bu haber sadece bizde olacak.
Ben hiç böyle bir şey yaşamadım ya.
Tuncay olayı sonlandırdığında gazetenin tirajları
Ama
Tuncay bana çalmıyor muydun onu?
sana çalıyordum.
Bana çalıyordun değil mi? Bana çalıyormuş.
Çekemezsin ki, imkanı yok.
İster, ister inanma kurduğun dünyaya.
Hadi bakalım.